Herkese merhaba arkadaşlar. İsmim Yasemin Batyar. Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümü mezunuyum ve şu anda da alanımla ilgili yüksek lisans yapmaktayım. Tez dönemindeyim. Bu videoları sizlerle paylaşma amacım kendi geçirmiş olduğum süreçle ilgili bilgiler vermek, önerilerde bulunmak ve nacizane görüşlerimi sizlerde uygulama alanı bulmak diyebilirim. Öncelikle sizlere K P S S iki bin yirmi ile ilgili görüşlerimi bildirmek istiyorum ve daha sonra da ders ders ilerlemek istiyorum. Arkadaşlar K P S S iki bin yirmi özellikle Türkçe göz önünde bulundurulursa zor bir sınavdı. Ve aynı şekilde matematik de e, uzun problemler ve uzun çözümlerden oluşmaktaydı. Ve birçok insanın e, süresini yedi. Türkçe ve matematik özellikle. Yani vatandaşlık sorularını görmedim diyen bir sürü insan olduğunu biliyorum, duydum. Şimdi Türkçeyi göz önünde bulundurmak gerekirse arkadaşlar ALES'te, e, ALES tarzı hazırlanmış sorulardı K P S S gibi bir sınavda. Ee, soruların birçoğu, hatta tamamı soyut kavramlardan oluşmaktaydı. Yalnızca sözel mantık sorusu kolaydı. Dil bilgisi de e, fena denemeyecek tarzdaydı. Yani yanılmıyorsam altı tane kadar soru gelmişti. Şimdi e, verilen paragraflarda o altı çizili sözcüklerin, e, cümlelerin tam karşılığı yoktu seçeneklerde. Bu özellikle yani dikkat ettim. Tekrar çözmeye dikkat ettim. Gerçekten tam manası yok. Ee, ve tab- tabii ki hani ALES tarzında da hazırlanabilir. Birkaç tane sorulabilirdi fakat bu kadar kasılmasının manası yoktu diye düşünüyorum. Ee, haksızlık oldu. Özellikle bir sene kadar zamanını ayıran adaylar için gerçekten e, üzücü, üzücü sonuçlara sebep oldu. Yani genel kültür kısmında bazı e, soruları göreme, göremeyen arkadaşlarımız oldu. Matematiği yetiştiremeyenler oldu. Ben de e, onların içindeyim. Matematiği yetiştiremeyenlerdenim. E, genel kültür yani yaklaşık böyle iki ay kadar e, çalışan, böyle genel tekrar videolarını izleyen, hani azıcık da bir temeli olan insanların yapabileceği tarzdaydı. Gerçekten bu çok üzücü. Yani belirleyici yalnızca birkaç soru vardı. Böyle olmamalıydı. Yani hem e, Türkçe matematik hem de genel kültür kısmında e, orantılı bir şekilde zorlayıcı sorular olmalıydı diye düşünüyorum. Türkçe ve matematikten bu kadar kasılmaması gerekirdi. E, çok uzun süre emek veren insanlar için e, üzücü sonuçlara sebep oldu. E, o nedenle yani benim de çok istediğim gibi geçti diyemem. Yani matematikten on bir tane soru işaretleyebildim ne yazık ki. Yani inşallah ön lisans ve lise sınav, lisede olacak K P S S'de bu şekilde e, sonuçlarla karşılaşmayız. İnşallah herkesin hak ettiği sonuçlar ortaya çıkar. O nedenle arkadaşlar Türkçe'ye çok çok önem verin. Zaten bahsedeceğim. Hani ders ders gideceğim. Hangi kaynaklardan faydalandım, hangi hocaları dinledim şeklinde gideceğiz. Şimdi öncelikle matematikten başlamak istiyorum.
Arkadaşlar ben matematiği İlyas Güneş Hoca'dan dinledim. İlk önce matematikle başladım. Açıkçası benim K P S S çalışmak için çok çok uzun bir sürem yoktu. Bir sene kadar zamanım yoktu. Birkaç ay zamanım vardı. Ve bu zamanı en iyi şekilde değerlendirdiğimi düşünüyorum. Yani feragat etmeniz gerekiyor. Bununla ilgili de yine ayrı videolar çekmeyi planlıyorum zaten. İlyas Hoca'yı dinlemeyle başladım. Matematik temelim mükemmel değil. Matematik e, istediğim gibi yapamayan bir insanım. E, o nedenle İlyas Güneş bana e, verimli oldu diyebilirim. E, yine size Şenol Hoca'yı da önerebilirim ama biraz daha matematik temeli olan kişiler için Şenol Hoca'yı önerebilirim arkadaşlar. Peki hangi yayınlarda matematik soruları çözülmeli? Pegem yayınlarını kesinlikle öneriyorum. Özellikle beş bin soruluk bir test kitabı var. Burada bütün dersler bulunuyor. Bunu çözmeye çalışın. Yine akabinde Benim Hocam yayınları çok iyi. İlyas Hoca'nın sorularını ben çok güzel buluyorum. Çözebilirsiniz. Kesin yine aynı şekilde denemelerde de matematikte İlyas Hoca'nın soruları güzel. Peki matematik çalışırken yapılması gereken en önemli şey nedir? Düzenli bir şekilde soru çözmek. Yani konuyu bitirdikten hemen sonra e, o konuyla ilgili iki tane soru bankasından veya ne bileyim test olabilir. Onlardan e, soru çözmeniz gerekiyor. Ve bol bol pratik yapmanız gerekiyor. Yani hani bir ay matematik çalışıp düzenli bir şekilde daha sonra diğer derse geçtiğiniz zaman matematik kesinlikle bırakmayın. Yani bu benim yaptığım bir hata. O nedenle ben yaptım siz yapmayın diyorum. Ve kesinlikle bol pratik yapın. E, tarih çalışırken, tarihteki konunuz bittikten sonra örneğin tarihle ilgili video, e, video dinlediniz ve e, konunuz bittikten sonra soru çözdünüz. Sonrasında mutlaka matematikle ilgili de kopmamak adına deneme çözebilirsiniz. Tekrar e, konuları baştan alabilirsiniz. Mesela iki ileri bir geri taktiği diyorum ben. E, yöntemi daha doğrusu. E, bunu uygulayabilirsiniz kendinizde. Üç tane soru bankası bitirin diyor hocalarımız tüm derslerden. Yani hepsi için üçer tane soru bankası bitirin diyorlar. E, bunun için mesela iki tane soru bankasına ileri bir şekilde giderken bir tanesini de geriden alabilirsiniz. Bütün konularınız bittikten sonra o tek kalan soru bankasını baştan alabilirsiniz veya deneme, seri bir şekilde branş denemesi çözebilirsiniz. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Ee, ve özellikle yani bunu denemelerinizde mutlaka uygulayın. Sorularla inatlaşmayın. Özellikle matematik için çok önemli. Yani bir soruya takılıp kaldığınız zaman çok fazla süreniz gidebilir ve belki yapabileceğiniz birçok soruyu görememenize sebep olabilir veya bu soruları kontrol edememenize, bu nedenle de yanlış çıkmasına sebep olabilir. Bu nedenle sorularla inatlaşmaktan vazgeçin ve en az bunu sınavdan bir iki ay öncesinde uygulamaya başlayın. Gerçekten çok faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Benim naçizane önerim budur. Türkçe'ye geçecek olursak, Türkçe'de K P S S hocası olarak tek geçtiğim kişi Aker Kartal. Gerçekten çok kaliteli, çok güzel bir anlatıma sahip. Yani hiçbir şekilde dil bilgisi temeli olmayan, dil bilgisiyle ilgili hiçbir şey hatırlamayan veya paragrafları nasıl çözeceğini, nasıl bir yöntem izleyeceğini bilemeyen insanlar için çok çok faydası olacağını düşündüğüm kişi Aker Kartal bana çok çok faydası oldu.
Onun dışında Öznur Saat Yıldırım yine benim hocam da çalışan bir insan. Öznur Hoca da yine çok iyi. Özellikle ben genel tekrar videolarından faydalandım. Güncel videoları vardı ve ALES tarzında sorular da göstermişti. Gerçekten çok teşekkür ediyorum buradan tek, tekrar ona da. Ee, orada göstermiş olduğu soruların benzerleri K P S S'de karşımıza çıktı. Halbuki ALES mantığındaydı ama ne yazık ki K P S S'de karşımıza çıktı. Ee, Rüştü Bayındır Hoca'nın da ismini yazdım arkadaşlar. Fakat sözel mantık için sizlere önerebilirim K P S S nezdinde. Çünkü kendisi genellikle T Y T ve A Y T tarzında videolar çekiyor. Yani e, taktiklerle tanınan bir hoca. E, ben taktiklerinden ziyade sözel mantık e, için önerebileceğim bir hoca size. Ben onun, ondan faydalandım, o şekilde faydalanmıştım. Yine tercih sizlere kalmış. Ve e, Türkçeyi anlayabilmek ve seri bir şekilde çözebilmek için zaten paragraf için kitap okumak gerektiğini biliyorsunuz. Fakat kitap okumak paragraf çözmenize yetmez. E, ALES soruları, yani bu K P S S'de de gördük zaten son geçtiğimiz K P S S'de. O yüzden ALES sorularını mutlaka çözün arkadaşlar. Çözmeden girmeyin diyorum hatta ben size. Özellikle son on yılı dikkate alarak ALES sorularını mutlaka çözün. Ve çıkmış K P S S soruları, lise, ön lisans ve lisans hepsini çözebilirsiniz. Mutlaka özellikle paragraf sorularını analiz ederek düzenli bir şekilde bu soruları çözün. Ben hiçbir kaynağın K P S S iki bin yirmideki Türkçe soruların yanından geçtiğini düşünmüyorum. Ortak kanım bu. Bütün hocalar da bu şekilde yorumlar yaptı zaten. O yüzden mutlaka çıkmış soruları çözün ve bunları çözmeden sınava girmeyin diyorum tekrar. Bol paragraf çözmeniz gerektiğini zaten biliyorsunuz. Bunu tekrar etmeme gerek yok. Ve paragraf çözerken mutlaka anahtar kelimeler üzerinden gitmeye çalışın arkadaşlar. Bunu da bize e, en iyi şekilde anlatan şu anda benim düşüncemle Murat Hoca arkadaşlar. Şuraya yazıyorum. Murat Hoca da yine YouTube'da kanalı olan bir hoca. Murat Hoca ile Türkçe diye girerseniz kendisinin videolarını, videolarını göreceksiniz. Ve anahtar kelimeler üzerinden paragraf nasıl çözülür bunu güzel bir şekilde aktarıyor bizlere. Nacizane önerilerim derslerle ilgili bunlar. Şimdi arkadaşlar sizlere e, hangi kaynaklardan faydalandım, e, hangilerini sizlere öneririm bunlar üzerinden konuşacağız. Şimdi öncelikle bu kitabı tanıtmak istiyorum. Bu kitabı ben çok beğendim. Kadir Gümüş hocamız yazmış. E, tüm sınavları kapsıyor aslında. E, Ö S Y M soru mantığı var mıydı? Tabii ki vardı ve bilimsel metinleri kullanmış olması benim çok hoşuma gitti. Bu nedenle sizlere kesinlikle önerebileceğim bir kitap alabilirsiniz. Hani sabah kalktığınızda özellikle böyle kırk kırk beş tane veya otuz otuz beş tane paragraf sorusu çözebilirsiniz. Bu nedenle güzel hazırlanmış bir kitap. Bunu önerebilirim. Çıkmış sorulardan konuşmuştuk. Fiyatı da çok uygun ve tüm derslerin bu şekilde düzenlenmiş olarak konu konu çıkmış soruları bulunmakta. Bu nedenle mutlaka çıkmış soruları çözün. Ben bunu ALES için aldım. Daha önce çıkmış soruları çözmüştüm zaten. Bunu tekrar aldım. Bunu da ALES için çözeceğim. Mutlaka bu şekilde çıkmış soruları edinin diyorum.
Daha önce almış olduğum bir yaprak test hem e, matematik hem Türkçe sorularını bulunduruyor içerisinde. Çözmediklerimi çözmek için tekrar elime aldım. Bunun güncel yayınını alabilirsiniz. Mesela iki bin yirmi e, ALES soruları şeklinde yedi iklimin. Güzel buluyorum ben sorularını. Fena değil. Ee, yine bu sene almış olduğum Data'nın e, bir kitabı. Özellikle dil bilgisi sorularını çok beğendim. Ama paragraf soruları mükemmel değildi arkadaşlar. O yüzden size bırakıyorum. Ama yine fena olmayan bir kitaptı. Taşınması uygun olmayan fakat yazarlarının çok çok iyi olduğu ve e, almanızı önerdiğim bir kitap. İlyas Hoca, Bayram Hoca ve Ramazan Hoca'nın soruları bulunuyor içerisinde ve gerçekten çok kaliteli sorular. Ben Bayram Hoca'yı da keza çok beğeniyorum kalemini. E, o nedenle almanızı önerdiğim bir kitap. E, çözümlü zaten. Bu nedenle e, gayet oturuyor konular. Çok da zorlanacağınızı düşünmüyorum. Vatandaş soruları da keza yine güzel sorulardan oluşuyordu. Bu da e, biraz temeli olan fakat e, pratik yapmak amacını, amacını taşıyan bir kitap. Ben bunu ALES için almıştım daha önce. Yine faydalandım. E, ve bunun matematik e, antrenörünün farklı e, serileri de var. Onları da edinebilirsiniz. Güzel kitaplar, e, bol alıştırmalı, bol testli. Bunlardan edinebilirsiniz arkadaşlar. Yine daha önce aldığım bir kitap. Bunu e, ilk videoları izlerken, İlyas Hoca ile birlikte soruları çözerken aynı zamanda bu soru bankasını bitirdim. Bunun güncel yayınına da sahip olabilirsiniz. Ben çok önemsemedim güncel yayın olmasını. Sonuçta matematik yani hani çok fazla soru mantığı değişmiyor. Yalnızca problemlerde birkaç tane öyle değiştiği olabiliyor. Yani uzun cümlelerden oluştuğu oluyor. Zaten uzun cümlelerden oluşan e, problemleri de anlamak için Türkçenizin iyi olması gerekiyor. Bu yeterli diye düşünüyorum. E, bunun mesela güncel yayınlar içerisinde problemlerle ve iş, ayrıca olan e, problemler öncesindeki konuları kapsayan kitaplar olarak iki serisi bulunuyor. O nedenle bunun güncel yayına sahip olabilirsiniz. Öncelikle size alıştırma yapıyor ve daha sonra test çözdürüyor. O nedenle ben çok beğendim Yargı Yayınları'nın. E, bu şekilde başka bir yayının da beğendiğiniz bir yayın da varsa mesela Pegem'in bilmiyorum ben var mı? E, varsa mutlaka edinin. Ama Pegem'in de mutlaka e, beş bin sorudan oluşan e, soru bankasını edinin diyorum arkadaşlar. Benim e, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.